Hocam daha büyüğü yok muydu? Çok açsın herhalde. Duble burger yediğine göre.
Sinancığım, duble filan değil. Bu bildiğin Atawich'in dev kral burgeri. Krallara layık yani. Merak etmeyin, size de söyledim.
Hayatımda böyle bir şey yemedim. Lezzet patlaması resmen.
Beyler, bu ürünler bir tek Atawich'te var. Burgerleri dev, pizzaları bol malzemeli, hiçbir yerde olmayan benzersiz ürünleri var.
Hocam lezzet var, çeşitlilik var, bolluk var. Daha ne olsun? Atawich beni benden aldı.
Hocam çok güzel pizza ya. Rio pizza mı o? Hocam ver bir, bir dilim be lütfen be.
Sinancığım, dikkat et, lezzetli dev bunlar. Bir dilimle bile doyarsın. Ama lezzeti bağımlılık yapar.
Hepsinin altına imzamı atarım. Pizzası, burgerin, sosisi, mantarı, patatesi müthiş. Sen yine istersen bana şu çıtır mantarı da bir uzatsana bir bakayım hocam be. Çok iyi be. He?
O halde ne diyoruz?
Atawich tabii.